Evet, D J I Mic Mini ile kayıt alacağım şimdi. Biraz rüzgarlı ve süratli bir yolda giderken D J I Mic Mini'nin performansını merak ediyorum. Ana havalandırma kapalı Schubert S üçte ama yardımcı havalandırmaların hepsi açık. Bakalım nasıl bir performans alacağız. Çekim kalitesini de merak ediyorum tabii. Birazcık böyle gazlayalım bakalım. Etraf nasıl gözükecek? Tabii her zaman çekimin noktasına göre gazlayacağız. Oo, aa, şeyi açık unutmuşum ya. Var ya, iyi ki bir şey uçmadı ha. Ya da inşallah uçmamıştır diyeyim, ne diyeyim. Vay be. Ulan çantayı açık unutmuşuz. Dalgın bir gündeyiz. Hemen şurada. Şu kaydı merak ettiğim için biraz gazlayalım. Sonra da hemen durulalım yani. Biraz dalgın bir gündeyiz galiba. Çok sallıyor bak, görüyor musun nasıl salladığını? Bak. Kapatmak zorunda kalıyorum. iki yüz yirmiye çıkıyorum. Şu anda sallama yok. Bak nasıl sallıyor. iki yüz yirmi ikide çok sallamaya başlıyor. Zorlayamıyorum yani o yüzden. Neyse dur. Birazcık böyle yüz sekseni çok geçmemeye çalışalım. Yani biraz korkutucu olabiliyor haliyle. Gidon çok çırpıyor yani. yüz seksende bile hafif sallama yapıyor yani. Yani motosikletimiz güçlü, güzel ama böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Yine de seviyoruz bin iki yüz doksanı. Evet, gelelim şöyle güzelce bir görelim. Oo, kaza. Kötü bir kaza mı var? Eyvah eyvah, sen nasıl girdin oraya babacığım ya? Eyvah eyvah, inşallah. Oo, ön taraf komple dağılmış. Allah'ım inşallah bir şey yoktur kimsede ya. Ay çok üzüldüm şu an ya. Tüh. Vallahi tadım kaçtı. Kaçtı. Bazen gazlıyoruz mazlıyoruz ama arkadaşlar yine de dikkati her zaman elden bırakmamak lazım ya.
Acaba ses kalitesi nasıl, çok merak ediyorum. Birazcık duralım. Köprünün altında radar olabilir. yüz elliden biraz düşelim. Şu benzin istasyonunun oralarda bazen radar olabiliyor çünkü. Gerçi şu anda radar varsa da hepsi o olaya gitmişlerdir yani. Ciddi bir kaza ya gerçekten. Neyse. Allah korusun. Herkesi korusun. Hepimizi korusun. Hem arabacısı hem motorcusu. Amin. Buradan şuraya döndükten sonra çok güzel viraj var ama orada da bazen yine bir köprü var. Polis yatabiliyor bazen. Neyse ya, o olacak artık, yapacak bir şey yok. Çekil abi. Gör beni, gör beni, gör beni, gör beni, gör beni. Şöyle uzağından geçelim. Abi bu yol aşağı doğru iki yüz altmış iki yüz yetmiş yapar da motorumun çok fazla kafa sallaması oluyor ya. Yani manuel çekim ayarlarında Blur Motion'ın nasıl bir hissiyat verdiğini de merak ediyorum görüntüye şu anda. Yani iki yüzde giderken şu anda bayağı hızlı gözüküyor olması lazım videonun. Manuel ayar yapmadığında, otomatiğe aldığında shutter'ı çok yükseltiyor ışık şartlarına uyum sağlamak için. O zaman da hareket algısı çok düşüyor. Yani ben iki yüzde gidiyorum. İzleyenler sanıyorlar ki altmışla yetmişle gidiyorum gibi bir hissiyat oluyor otomatik ayarlarda. Şimdi otomatikliği çok fazla asfalt kokusu var. Biraz gaz keselim abi. Çok fazla böyle taze dökülmüş asfalt kokusu var. Yeter. Çok da zorlamamak lazım şartları. Evet, bilgiyi neyle topluyorduk? Bak ona da güzel bir örnek oldu. En temel tabii ki de görerek topluyoruz bilgiyi. Ama onun dışında diğer duyu organlarımızdan da yardım alıyoruz. Tad alma duyusu hariç hepsinden yardım alıyoruz duyu organlarımızın. Görüyoruz, etrafı görüyoruz, kokluyoruz. Bak biraz önce asfaltın kokusunu aldığım için gaz keselim dedim. Yol çalışmalarını falan anladım. Zaten iş makineleri falan var yolun kenarlarında. Hala çok yoğun bir şekilde asfalt kokusu geliyor. Böyle zift kokusu gibi. Dolayısıyla araç girecek, diğer şeridi kullanalım. Koku alma duygumuzdan da faydalandık. Dokunmadan faydalanıyoruz. Dokunuyoruz, titreşimleri hissediyoruz. Biraz önce iki yüz yirmi ile giderken gidonun çırptığını mesela hissediyorsun ya da zeminde bir bozukluğu hissediyorsun. Hissetme duyunu kullanıyorsun. beş duyu organımızın dört tanesini kullanıyoruz arkadaşlar. İşitmeyi de kullanıyoruz tabii ki de yani. Burası şimdi şu arası gördüğünüz gibi dubalar dizmişler. Çok müsait yol. Şuraya gidip bu beyaz aracı sollayıp geri gelebilirim. Ama bu Dubalar şu refüjle aynı. Yani refüjün öbür tarafına nasıl çıkmaya çalışmıyorsam şu dubaları gördüğümde onların da öbür tarafına çıkmaya çalışmamam lazım. O yüzden sakin bir şekilde arabayı takip edeceğim. Ta ki yol tekrar iki şeride dönesiye kadar ya da bu aradaki dubalar bitip sollamaya bana müsaade edesiye kadar. Çünkü karşı bölünmüş yoldayım. Karşı şeritte asıl benim gitmem gereken yerde çalışma olduğu için yolu komple bu tarafa vermişler. Burada da iki şeridin birisini karşıya birisini bize vermişler ve sollama kesinlikle şu dubalar olduğu sürece yasak. Yani dolayısıyla burada o beyaz arabayı geçmem yanlış olur. Dönelim konumuza. Bilgi toplamayla alakalı konuşuyorduk. Tad alma duyusu hariç düşüp asfaltın tadını almak istemeyiz, değil mi? Tad alma duyusu hariç bütün duyularımızı kullanıyoruz. Görme, zaten görme en temel bilgi toplama duyumuz. İşitme, korna duyuyoruz, ses duyuyoruz, acı fren sesi duyuyoruz, işitme. Koklama, biraz önce ne oldu? Buralar çok zift kokuyor, yeni asfalt kokuyor, biraz yavaşlayayım dedim kokuyla. Ya da bir benzin kokusu gelir, hemen yavaşlaman gerekir. Ya da bir tezek kokusu gelir, etrafta hayvan olabilir diye bilgi toplarsın. Yani koklamayla da. E, hissetme, gidonu tutuyoruz, motorda oturuyoruz. Lastiklerimize gelen yerin, zeminin bize verdiği hissiyat, işte gevşek zemini hissetme, titreşimi hissetme vesaire gibi dokunma ve hissetme duyumuzu da kullanıyoruz. Beş duyumuzun dördüyle bilgi topluyoruz. Buna ekstra olarak çok böyle yan duyularımız da var. Uykusuzluk, açlık falan hissetmemizi sağlayan duyumuz. Yorgunluk hissetmemizi sağlayan duyumuz. Ya da denge, denge duyusu. Yani virajlara yatarken böyle kafamızda yatmayacak vücudumuzla beraber ya da motorla beraber kafamız olabildiğince yere paralel kalacak diyoruz ya. İşte o o yüzden kulak içerisinde bulunan denge sıvısını olabildiğince ufuk çizgisine paralel tutup denge hissimizi hala sanki dik gidiyormuşuza doğru evirmek. Kafamızı yatırırız. yirmi beş dereceydi sanırım. yirmi beş dereceye kadar yattıktan sonra düşüyormuşuz hissiyatı gelir. Dolayısıyla o yüzden o hissiyatı yaşamamak için kafamızı ufuk çizgisine paralel tutuyoruz. Mesela bu tarafa yattığımızda böyle, bu tarafa yattığımızda böyle kafamızı ufuk çizgisine paralel tutmaya çalışıyoruz ki denge algımız kaybolmasın. Düşüyormuş hissine girip panikleyip düşmeyelim. Bu şekilde bilgileri topluyoruz arkadaşlar. Asfalt, yeni asfalt, zift kokusuyla beraber başlayan muhabbet bizi buralara kadar sürükledi. Umarım faydası olur. Görüşmek üzere. Çok dikkat edin kendinize.